Bir gün Firavun'un hazinedarının karısı oturmuş, Firavun'un kızının saçını tarıyordu. Bir ara elinden tarak düştü. Kadın tarağı alırken, Bismillah, Allah'ı inkar eden helak olmuştur dedi. Firavun'un kızı ona, senin babamdan başka bir Rabbim mi var deyince kadın şöyle cevap verdi. Evet, benim babanın ve her şeyin Rabbi olan Allah var dedi. Firavun'un kızı bu söze kızdı, hizmetçi kadının yüzüne tokat atıp onu dövdü. Sonra gidip babasına haber verdi. Firavun hizmetçi kadına haber gönderip yanına çağırttı. Ona, benden başka bir Rabbe mi ibadet edersin diye sordu. Kadın da, evet, ben benim, senin ve her şeyin Rabbi olan Yüce Allah'a ibadet ediyorum dedi. Bunun üzerine Firavun ona işkence için kazıklar çaktırdı ve elinden ayağından bağlatarak üzerine yılanlar attı. O bu durumda iken yanına gelip kendisine dininden döndün mü dedi. Kadın da Allah benim, senin ve her şeyin Rabbidir dedi. Firavun ona, eğer dediğimi yapmazsan oğlunu önünde keserim dedi. Kadın, yapacağını yap dedi. Firavun'un adamları kadının oğlunu gözleri önünde kestiler. Allah oğlunun ruhunu konuşturdu. Anneciğim, korkma, dininden dönme, sabret, müjdeler olsun sana. Çünkü Allah katında senin için şöyle ve şöyle mükafatlar var dedi. Bunun üzerine kadın oğlunun acısına sabretti. Firavun daha sonra tekrar geldi. Söylemlerini tekrar etti ve kabul etmezsen ikinci oğlunu da aynı şekilde kestireceğini söyledi. İstediği sonu göremeyince ikinci oğlunu da kestirdi. Allah ikinci çocuğun ruhuna konuşma izni verdi. Çocuk, anne sabret, Allah sana şöyle şöyle mükafatlar hazırladı der. Bu esnada Firavun'un hanımı çocukların konuşmalarını dinledi ve duydu. İşte o zaman Firavun'un hanımı imana geldi, iman etti. O esnada Allahu Teala hazinedarın karısının ruhunu aldı.
Firavun'un karısı Asiye'nin gözünden perdeyi kaldırdı. Asiye o esnada kadının cennetteki yerini ve derecesini görünce imanı, inancı daha çok perçinleşti. Bu durumu öğrenen Firavun karısı Asiye'nin ellerinden ve ayaklarından kazığa bağlattı. Hazreti Asiye ayette anlatıldığı gibi dua etti. Rabbim, bana katında cennette bir ev yap. Beni Firavundan ve onun yaptıklarından koru ve beni şu zalim topluluktan kurtar diye dua etti. Tahrim Suresi. Asiye annemizin duası kabul gördü. Firavun işkenceyle öldürmek istediği sırada Asiye annemize Allahu Teala cennetteki yerini gösterince gülmeye başladı. Firavun ve etrafındakiler, biz onu öldürmek istiyoruz, o ise gülüyor dedi. Allahu Teala azap edilmeden Asiye annemizin ruhunu aldı. Onlar ruhsuz cesede azap ettiler. Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki, cennet kadınlarının en faziletlileri şu dört kadındır. Hüveylid'in kızı Hatice, Muhammed'in kızı Fatıma, İmran'ın kızı Meryem, Firavun'un karısı Müzahim kızı Asiye. Peygamber aleyhisselam Miraç'ta gökleri seyir esnasında güzel ve hoş bir kokuyla karşılaştı. Cebrail aleyhisselam Firavun'un kızının hizmetçisi ile çocuklarının kokusudur der. İşte bu menkıbeyi o zaman Allah Resulüne anlattı. Allah için can verenler yeni can bulurlar, canana kavuşurlar. Allah müminlerin dostudur. Ona kavuşmanın tek yolu da ölümdür. Hak yolda olan ve ölen kimseye ebedi cennet ve cemal müjdesi verilmiştir. Bu yüce Allah'ın Kur'an'da ilan ettiği bir sözleşmedir. Ne mutlu ona, cennet gülü oldu, melekler hoş kokulu ruhu Rabbine sundu. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Onlar diridir fakat siz onların durumunu anlamazsınız. Sevmek insanın en önemli özelliklerinden biridir. Öyle ki insan sevdiği için her şeyi yapar, dağı bile delmek ona zor gelmez. İnsan her kimi seviyorsa kıyamette de onunla beraber haşrolacaklardır. Evet, insan neyi sevmeli ki kabirde, arasatta, hesapta, mizanda ve sıratta onunla olsun. Bu yerlerde insanın yardıma ihtiyacı vardır.
İnsan desteksiz, yardımsız, buralarda anlatılması mümkün olmayan zorluklarla karşılaşacak. İşte o destek ve yardımlar o zorlukları bertaraf edecek inşallah. Peki o dost kim? O destek nedir? O yardım kimden gelecek? Bir Allah dostu sormuş birisine, senin malın ne kadar diye. Adam da evim var, arabam var, şu kadar param var gibi başlamış kendisine ait olan malları saymaya. O Allah dostu tekrar sorar, senin malların ne kadar diye. Adam aynısını saymış. Allah dostu tekrar sormuş ve adam da aynı cevabı vermiş. Allah dostu bu saydıkların senin malların değil der. Senin o malların bekçiliğini, daha doğrusu mirasçının malına bekçilik yapıyorsun der. Şimdi değerli kardeşlerim, bizim malımız Rabbimizin nasip ettiği mallarla yaptığımız hayır ve hasenatlardır. Bedenimizle yaptığımız ibadetler bize müsaade edilen hayatımızın her zerresinde Allah'ın rızasını kazanmak için fırsatları değerlendirmek olmalı değil mi ki? Kazananlardan olalım. Biz 3 günde bir yemek yesek nasıl olur? Olabilir mi? Elbette olamaz, çünkü dayanamayız. O halde aleme bir bakalım. Hayvanların hemen hemen hepsinden, etlerinden, kemiklerinden, derilerinden, sütlerinden, yünlerinden ve yaptıkları ürünlerinden sırf insanoğlu istifade ediyor. Gökyüzünde bulutlar yağmurları topluyor, vakti geldiğinde yağmur olarak bize sunuyor. Yıldızlar yön bulmada bize yardımcı oluyor. Ay gece karanlıklarda bize yol gösterici oluyor. Güneş ısısı ile bize sıcaklık veriyor, yine ısısı ile ürünlerin oluşmasında yardımcı oluyor. Toprak, içi ve dışındaki ürünlerle bize aklımızın alamadığı lezzetlerde gıdalar sunmakta. Bir ekersiniz, mislini alırsınız. Ağaçlar buluşları ile yağmuru çeken, oksijenin olmasına aracı olan ve sundukları meyvelerle hep insana hizmet ederler. Şimdi alemde oluşan bu haller kimin için? Takdir edersiniz ki insan için değil mi?
Her şey bizim için hizmet ederken, her şeyden istediği ölçülerde çıkar sağlayan ve kullanan biz iken, Allah için söyleyin, biz sadece bunlardan istifade eden ve nefsin istediği şekilde yaşam sürdüren miyiz? Böyle miyiz? Bunun için mi gönderildik? Öyle mi? Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabe ile otururlarken şöyle bir söz sarf etti. Onların imanları ne acayiptir dedi. Sordular, ya Resulallah, imanları acayip olanlar kimlerdir diye. Peygamber aleyhisselam tekrar edince sahabe dedi ki, melekler mi ya Resulallah? Melekler Rabbi görenlerdir, onlar değildir. Peki ya Resulallah, peygamberler mi? Onlara Cebrail gelip vahiy getirirdi. Onlar da değil. Peki ya Resulallah, bizler miyiz? Sizler de beni gören ve benimle olan arkadaşlarımsınız der. Kim ya Resulallah derler. Onlar beni görmeden iman eden, inanan, inandığı gibi yaşayan, Kur'an'a teslim olanlar, onlar benim kardeşlerimdir. Allah Resulü sizden bahsediyor, sizlere kardeşlerim diyor. Şimdi Allah Resulü sahabelerden arkadaşlarım diye bahsederken size kardeşlerim diye bahsetmesi ne büyük bir şeref. Evet, ne büyük bir şeref.